Woody.
Onun için her şeyi yapar mıydınız?
Tabii ki yapardım.
Bütün fedakarlıkları yapar.
Her şeyi gözü...
Onun için Türkiye'nin en acı biberinden bir kaşık yer miydiniz?
Tabii ki memnuniyetle.
Türkiye'nin en acı biberi efendim. Bir dakika bekleyeceğiz. Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Acı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Nasıl yani? Öteki dünyaya gittim geldim. Öldüm öldüm ötede gözüm bir şey görmedi. Ne adamı gördü ne kimseyi. Bütün hanımlara tek diyeceğim şu. Kocanızı ne kadar severseniz sevin. Ama asla sakın biberi, bu biberi ne biberi ise bilmiyorum.
Sınav nasıl geçti beyefendi?
Sınav iyiydi, güzeldi.
Peki hedefleriniz nedir?
Hedefim seneye. Hedefim seneye. Geçen sene de seneyeydi. Girdim sınava. Bu sene de seneye. Hedeflerim doğrultusunda ilerliyorum.
Anladım.
Dear Grandma. Happy birthday to you.
Well, thank you very much. I hope this is my last.
Masa bar ngingeti kono masa anu ya?
Ora ngeh yo.
Dikira kok.
Wis salah tamune dhewe. Ya kan bukan salah kita toh nek kuwi.
Kecuali emang kepek banget terus nganu ngono iki posisine lho. Kira kayak mesti sing nonton arep guyu ora penak.